Niyeti günlük ve gecelik kişinin muhasebesinin beyanı hakkındadır. Kema verede hasibu enfusekum kable en tuhasebu. Kabirde melekler kişiyi hesaba çekmeden önce, yarın ahirette Allahu Teala kişiyi hesaba çekmeden önce kendi nefislerinizi hesaba çekin rivayetinde varit olduğu üzere kişinin günlük ve gecelik muhasebesini yapmasıyla alakalı Hacı Muhammed el-Firketi'ye gönderilmiş üç yüz dokuzuncu mektubu şerif. Ba'del hamdi ve salavati ve tebliği davati, hamd, salavat ve duaları ulaştırdıktan sonra ünhikum, bildiriyorum, haber veriyorum ki enne cemaaten minel meşayihil kirami kaddesallahu teala esrarahum, meşayih-i kiramdan, Allah dostlarından bir topluluk ihtaru tarikal muhasebeti, muhasebe yolunu tercih ettiler. Kendilerine bunu adet edindiler. Ve kânû fî kulli leyletin, her gece yutali'ûne kubeylen nevmi, yatmadan biraz önce mütalaa ediyorlardı. Deftera a'malihim ve akvalihim, amellerini, o gün yapmış oldukları işleri, insanlara karşı kullanmış oldukları, sarf etmiş oldukları sözleri ve harekatihim ve sekenatihimil yevmiyeti, bugün nereye hareket ettim, bugün nerede durdum, Allah rızası için bir yere gittim mi veya yanlış bir işe doğru hareket ettim mi, yanlış bir iş gördüğümde orada durdum mu, orada sessiz mi kaldım şeklinde günlük yapmış oldukları işleri, amelleri, sözleri, hareketleri ve sekenatını mütalaa ediyorlardı yatmadan biraz önce. Ve yudrikûne hakikate küllin minha bit tafsil, ve hepsini tafsilatıyla beraber de idrak ediyorlardı. Burada şu işi yaptım, bunu elhamdülillah Allah rızası için yaptım. İşte bunu yanlış yaptık, estağfirullah diye e, yapmış oldukları işleri muhasebe ediyorlardı. İbadete dair, taate dair bir iş olursa bundan dolayı Allahu Teala'ya şükrediyorlardı, sena ediyorlardı, hamd ediyorlardı. Yanlış bir iş varsa, hata etmişlerse onlardan dolayı da istiğfar ediyorlardı, tövbe ediyorlardı. Ve yetedârakûne taksiratihim ve seyyiatihim bittevbeti vel istiğfari. Tabi tövbe ve istiğfarla taksiratını affettirmeye çalışıyorlardı, tedarik etmeye çalışıyorlardı. Vel ilticai ve tadarru'i ilel azizil gaffari.
Yüce ve bağışlayıcı olan Allahu Teala'ya sığınarak Ya Rabbi bu işi yaparken hata ettim, yanlış yaptım. Senin rahmetine, senin gufranına sığınırım şeklinde de onların affedilmesini diliyorlardı, tövbe ediyorlardı. Ve yeştegilûne bihamdillahi teala ve şükrihi ala a'malihimis salihati, salih amellerine dair de Allahu Teala'ya şükür ve hamd ile meşgul oluyorlardı. Ve yurci'ûne biha, ve bu amelleri de döndürüyorlardı ila tevfikihi teala. E, tabii ki de o gün yapmış oldukları ibadet var, taat var, yapmış oldukları haseneler, iyilikler var. Bunları da Allahu Teala'nın muvaffak kılmasına döndürüyorlardı. Yani ondan dolayı da kibirlenmiyorlardı. Ya Rabbi sen bizi buna muvaffak kıldın da biz bu amelleri yerine getirdik şeklinde Allahu Teala'ya hamdü sena ediyorlardı. Kâne sahibul futuhatil mekkiye kuddisesi ruhu. Şimdi İmam Rabbani Hazretleri burada Futuhatül Mekkiye sahibi şöyle bir görüşe gitmiş. Şimdi meşayih-i kiram o gün yapmış oldukları amelleri, e, sözleri, harekatını, sekenatını, bunları ne yapıyorlardı? E, muhasebe ediyorlardı. O da minel muhasibin, muhasibindendi. Yani kendisini uyumadan önce, yatmadan önce hesaba çekenlerdendi. Vakale ve şöyle demiş İbnül Arabi kuddisesi ruhu. Ene zittu fi muhasebeti. Şimdi meşayih muhasebesini yaparken işte bu şekilde bir yol izlediler. Kendisi de meşayih-i kiramdan zaten. Ene zittu fi muhasebeti. Ben de muhasebemde şöyle bir fazlalık, şöyle bir artırma yaptım. Ala meşayiha uhara. Diğer meşayihin aksine, diğer meşayihtan fazla olarak ben de şunları ekledim muhasebeme. Hatta hasebtu hatarati ve niyati. Hatta ben aklıma gelen düşünceleri, o gün içerisinde niyet ettiğim şeyleri bile hesaba çektim. Ya aklıma şöyle iyi bir şey gelmişti, elhamdülillah. Aklıma şöyle kötü bir şey gelmişti. Hani yapmamış olsam bile, o sözü kullanmamış olsam bile, o ameli işlememiş olsam bile aklıma geldi ya, onları da muhasebeye çekmeye başladım. Diğer meşayihten fazla olarak ben bunu da yapmaya başladım diyor. Şimdi İmam Rabbani Hazretleri de burada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Ali radıyallahu anh'la Fatıma annemiz radıyallahu anhaya yapmış olduğu bir tavsiye var. Bunu yaparsa bir mürit buyuracak. Onlar da sanki geceliğin kendi amellerini, sözlerini, harekatını, sekenatını muhasebe etmiş gibi kabul edilirler şeklinde bu fakire göre böyledir diye kendi hüsnü zannını aktarıyor.
Bize de bununla beraber bir sünneti ihya etmemizi sağlıyor. Ve littesbihi ve tahmidi ve tekbiri miyeten miyete merratin. Tesbih yani Subhanallah demek, tahmid elhamdülillah demek, tekbir Allahu Ekber. Miyete merratin, yüz defa bunları söylemek. Kubeylen nevmi, uyumadan önce, ala nehcin, şu yol üzere ki sebete anil muhbiri sadiki aleyhi ve ala alihi es-salatu vesselam. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sabit olduğu bize rivayet edildiği üzere bu şekilde yüz defa bu zikirleri çekenler için vardır, bu tesbihler için vardır. Hükmül muhasebeti indel fakir. Bu fakire göre de muhasebe hükmü vardır. Şimdi bu tesbihler neydi? Fatıma annemiz radıyallahu anha, tabi sahabe-i kiram radıyallahu anhum ecmaînin günleri hep ibadat-ı taatla geçiyordu. Tesbihle, tekbirle, tahmidle geçiyordu. Gün boyu zikir çekiyorlardı. Gün boyu tesbih çekiyorlardı, ibadet ediyorlardı, nafile namazlar kılıyorlardı. Tabi ev işleri de var. Hasan Hüseyin radıyallahu anhuma var. Onlarla da ilgileniyor Fatıma annemiz. Evde bir gün el değirmeninde un öğütüyor. Orada tabi ekmekleri de elle yapıyor, pişiriyor falan. Günlerce bu devam ediyor. Yoruluyor. Yorulunca Ali radıyallahu anh'a, kocasına bunu söylüyor. O da diyor ki bu aralar Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir yerden işte köleler, cariyeler, hizmetçiler geldi. İstersen git Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hakkından iste bir tane, sana bir yardımcı versin. Fatıma annemiz radıyallahu anha da geliyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evine. Orada tabi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yok. Ayşe annemiz radıyallahu anha var. Ona bildiriyor, haber veriyor. Diyor böyle böyle ben bir hizmetçi istemeye gelmiştim. Tabi sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelmeyince kendisi eve geçiyor. Daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eve geliyor. Gelince Ayşe annemiz radıyallahu anh'a ona haber veriyor. Diyor ki böyle böyle bir şey oldu. Kızın Fatıma geldi. Böyle bir istekte bulundu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kalkıyor evinden. Ali radıyallahu anh'ın evine, kızının yanına geliyor. Orada ikisinin arasına oturuyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Diyor ki Ela edullukuma ala ma huve hayrun lekuma min hadim. Size benden istemiş olduğunuz bu hizmetçiden daha hayırlı bir şeye delalet edeyim mi sizi? Size daha hayırlısını söyleyeyim mi? Buyuruyor. Tabi onlar yatacaklar yani yatmadan önce Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem geliyor yanlarına, size hizmetçiden daha hayırlı olacak bir şey öğreteyim mi? Buyuruyor. Onlar da tabii ki ya Resulallah başımız gözümüz üstüne öğretin deyince Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki yatağınıza girdiğiniz zaman da otuz üç defa Subhanallah, otuz üç defa Elhamdülillah, otuz dört defa da Allahu Ekber tesbihini çekiniz. Şimdi bu hadis-i şerife baktığımızda yani denilebilir ya bunlar hizmetçi istedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise onlara böyle zikirler, e, te, zikirlere teşvik etti. Bunu yapın dedi. E şimdi istenilenle verilen cevap arasında e, pek bir münasebet yok gibi gözüküyor zahirde. Ama sahabe-i kiram radıyallahu anhum ecmaîn tabii ki de bunu sorgulamadılar. Orada Ali radıyallahu anh'la Fatıma annemiz radıyallahu anh'a hemen Allah razı olsun ya Resulallah bize bir şey öğrettin deyip amel ettiler. Tabii alimlerimiz bunu araştırıyorlar, düşünüyorlar. Acaba neden böyle buyurdu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye hikmetini araştırıyorlar. Acaba neden olabilir? Ve tecrübeyle de sabittir diyorlar ki zaten Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruh'un da bize günlük öğretmiş olduğu günlük viritler var. Evradı yevmiye var. Değil mi? Namazlardan sonra okuduğumuz, geceliğin yatmadan önce işte Fatiha okunuyor, üç İhlas, Felak, Nas okunuyor. Elimizi üfleyip bütün vücudumuza sürüyoruz. Hala bazı ihvanda görüyoruz. Kimisi ezberlemiş, kimisi o kitapçığı çıkarıp oradan okuyorlar. Ee, biz de medresede yani talebelik ilk dönemlerimizde öyle cebimizden eksik etmiyorduk elhamdülillah. Efendi Hazretlerimiz buyurduğu için bu zikirlere devam ediyorduk. E, bunlardan bir tanesi de e, geceliğin okunan işte bu otuz üç Subhanallah, otuz üç Elhamdülillah, otuz dört Allahu Ekber. Şimdi araştırdığımızda gördük ki orada şöyle bir açıklama yapıyorlar. Kişi günlük birçok insanla münasebete geçer. Hatalar işleyebilir, günahlar işleyebilir. Bunların insana vermiş olduğu ağırlıklar olur. Belki iştigal etmiş olduğu işlerle alakalı kişiye gelen ağırlık, başkalarından kendisine sirayet eden ağırlıklar olur. İşte kişi bu tesbihleri çektiği zaman da tabiri caizse geceliğin amel defterini kapatırken Subhanallah çekiyor, Elhamdülillah çekiyor, Allahu Ekber çekiyor. Şimdi bu tesbihlerin anlamını İmam-ı Rabbani Hazretleri yapacak. Diyor ki alimler, işte kişi bu tesbihleri yapıp uyursa geceden önce o kişinin onun o kişinin günlük yorgunluğunu alır Allah'ın izniyle ve tecrübeyle de sabittir diyorlar. E, Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu da bunu hep bize e, anlatmıştı Mahmud Efendi Hazretlerimiz.
E, Mevla Teala cümlemizi amele muvaffak eylesin. Şimdi burada da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ali radıyallahu anh ve Fatıma annemiz radıyallahu anh'a bunu teşvik ettiler. Onlar da bize rivayet ettiler. Bize de düşen onlarla amel etmektir. Şimdi velit tesbihi ve tahmidi ve tekbiri miyete merretin kubeylen nevm. Uyumadan önce yüz defa Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber zikirleri çekmek. Tabi otuz üç, otuz üç, otuz dört şeklinde. Hükmül muhasebeti indel fakir. Bu fakire göre işte bu tesbihleri yapmakta muhasebe hükmü vardır. Şimdi İmam Rabbani Hazretleri de buyuruyor ki Allah dostları ne yaparlardı? Tek tek bütün amellerini düşünürlerdi. Onlara dair Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber çekerlerdi. Şimdi biz Allah dostları gibi bütün amellerimizi, o gün yaptığımız işleri hatırlayamayabiliriz. Hepsi aklımıza gelmeyebilir. Dolayısıyla siz bu tesbihleri yaparsanız sanki muhasebe etmiş gibi olursunuz buyuruyor İmam Rabbani Hazretleri. Ve keennel müsebbiha, şimdi tefsirini yapıyor, şerhini yapıyor bu zikirlerin İmam Rabbani Hazretleri. Ve keennel müsebbiha ya'tediru min taksiratihi ve seyyiatihi. Sanki bu tesbihleri çeken kişi Allahu Teala'ya özür beyan ediyor. Bu yapmış olduğu eksikliklerden, noksanlıklardan, günahlardan dolayı ne ile? Bir tekrari kelimeti tesbihi, tesbih kelimesini tekrar ile. Elleti, öyle kelime ki hiye miftahut tevbeti. Bu Subhanallah kelimesi nedir? Tövbenin anahtarıdır. Çünkü Subhanallah dediğimizde onun tefsirini yapacak şimdi İmam Rabbani Hazretleri. Diyecek ki kişi, Ya Rabbi sen bana bu kadar nimetler verdin, bu kadar ikram-ı ihsanda bulundun ama ben buna rağmen senin huzurunda sana layık olmayan işlerle uğraştım. Sen bu işlerin hepsinden münezzehsin. Sen bu işleri benim yapmama layık değildin ya Rabbi. Ben hep senin ibadetinle uğraşmam lazımdı şeklinde kendisine noksanlığı verince insan bu ne olmuş oluyor diyor İmam Rabbani Hazretleri, tövbenin anahtarı olmuş oluyor. Mevla Teala bu düşüncede olabilmeyi cümlemize ikram eylesin. Yine bu tesbih eden kişi ve yunezzihu cenâbe kutsihi teâlâ ve yukaddisuhu amma âde ileyhi min irtikâbihi es-seyyiâti. Bu kişi yapmış olduğu Allahu Teala'nın huzurunda işlemiş olduğu günahlardan dolayı Allahu Teala'yı işte anlattığımız tenzih ediyor, takdis ediyor. Ya Rabbi bunların hiçbirini yapmamam lazımdı aslında diyor. Fe inne mürtekibe seyyiati, çünkü günah işleyen kimse izâ kâne azametu cenâbi kutsil amiri ve nahi, emreden ve nehyeden gücü olan Allahu Teala'nın azameti olunca ve kibriyauhu ve onun kibriyası yüceliği olunca melhuzaten ve manzureten ileyhi. Şimdi kişi eğer bunu düşünüyor, Allahu Teala'nın azametini, celalini göz önünde bulunduruyor olsa مَا كَانَ يُبَادِرُ اِلَى تَرْكِ اِمْتِثَالِ اَمْرِهِ Teala. Allahu Teala'nın emrini terk etmeye yanaşamazdı. Allahu Teala'yı görür gibi olsaydık, işte Allahu Teala'yı o anda kişi düşünüyor olsa o günahı işleyemez. وَلَمَّا بَادَرَ, eğer kişi Allah'ın emrini terk ediyorsa, yasaklamış olduğu bir şeye yelteniyorsa, alime bilir ki veya ulime bilinir ki ennehu la i'tidade ve la i'tibara indehu li emrihi ve nehyihi teala. O zaman bu kişide haşa Allahu Teala'nın emrine ve nehyine bir itibar yok. Eğer Allahu Teala'nın gördüğüne inandığı halde, o anda düşündüğü halde bir günahı işleyebiliyorsa, Allah'ın emrini terk edebiliyorsa, demek ki Allahu Teala'nın emrinin, nehyinin o kişi katında bir değeri yok. E'adenallahu subhanahu min zalik. Allahu Teala bundan bizi muhafaza eylesin. Dolayısıyla fe bi tekrari kelimeti tenzihi yutelâfâ hâzet taksir. İşte tenzih kelimesini tekrarla bu eksiklik ne olur? Telafi edilir. Ya Rabbi aslında bu senin makamına layık değildi. Senin makamında bu günahı işlememem lazımdı. Senin emrini terk etmemem lazımdı. Bu günahı işledim, bu hataya düştüm. Sen beni affı mağfiret eyle şeklinde bu Subhanallah lafzıyla ne olur? Kişinin eksiklikleri telafi edilir. Yenbeği en yu'leme. Bilinmesi gerekir ki enne fil istiğfari, istiğfarda vardır talebe setri zembi. Kişinin günahının örtülmesini talebi, isteği vardır. Ve fi tekrari kelimeti tenzih, tenzih kelimesini yani Subhanallah kelimesini tekrarda da vardır. Talebe istisali zembi, günahın kökten silinmesini istek vardır. Yani istiğfar ettiğinde kişi Ya Rabbi sen benim bu günahımı ört demektir. Ama Subhanallah demek Ya Rabbi sen bu günahımı kökünden kazı mahveyle demektir. Eyne hâzâ min zâk. Yani iki e, istiğfar arasında, iki tesbih arasında bayağı bir fark vardır diyor İmam Rabbani Hazretleri. Subhanallah, Subhanallah kelimesi kelimetun acibetun, acayip bir kelimedir. Elfazuha, lafızları fi gayetil killeti, gayet azdır ve maaniha, manası ve menafi'uha ve menfaatleri fi gayetil kethreti çoktur. Bu üç yüz dokuzuncu mektup, üç yüz sekiz ve üç yüz yedinci mektupta Subhanallahi ve bihamdihi Bu hadisi şerifin e, şerhini de yapıyor İmam Rabbani Hazretleri. E, dileyenler oraya bakabilir. E, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifinde geçiyor. Kelimetâni hafifetâni alel lisan, thakîletâni fil mizan, habibetâni iler rahman, subhanallahi ve bihamdihi, subhanallahil azim diye e, bildiğimiz üzere bir hadis-i şerif var. İşte e, dile hafif, mizanda ağır, Allahu Teala adında sevdiği bir tesbih diye e, önceki mektuplarda da bunun şerhini yapıyor İmam Rabbani Hazretleri. Ve bir tekrarı kelimeti tahmidi. Şimdi Subhanallah kelimesini bitirdi İmam Rabbani Hazretleri. Dedi ki Subhanallah kelimesiyle ne olur? Kişi bütün günahlarının kökten kazınmasını, mahvedilmesini ister. Ve bir tekrarı kelimeti tahmidi, tahmid kelimesi yani elhamdülillah kelimesini tekrarla da yüedda şükru nimeti tevfikihi, Allahu Teala'nın kişiyi ibadete, taate, ihsana, haseneye muvaffak kılması nimeti var ya, bu nimetin e, şükrü eda edilmiş olur elhamdülillah diyerek. Vesairi ni'amihi teala, yani sadece muvaffakiyeti değil bütün nimetlerinin şükrü eda edilmiş olur. Ve tekraru kelimeti tekbir, tekbir kelimesini tekrar etmek de işaretün, şuna işarettir ki ila enne cenâbe kutsihi teala, Allahu Teala'nın yüce zatı a'la ve ecellü, daha yücedir. Neden? Min en yekûne hâzel i'tizaru ve şükru lâikan bi hadratihi subhanehu. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize öğretmiş olduğu bu tesbihte, bu zikirlerde şöyle bir şey var. İlk başta Subhanallah'ı çekerken ne yaptık? Dedi ki ya Rabbi sen bana birçok nimet verdin. Ben buna rağmen senin makamına layık olmayan günahlar işledim. Sen bunu kökten kazı dedik. Daha sonra ya Rabbi sen gün içerisinde beni bazı ibadetlere, itaatlere e, muvaffak kıldın. Bunları bana nasip eyledin. Bundan dolayı da sana elhamdülillah dedim şeklinde bu zikirleri çektik. Şimdi en son Allahu Ekber. Bunun manası ne? Ya Rabbi ben sana bu tesbihi çektim, bu hamdi çektim, bu zikirlerde bulundum. Ama yine de senin zatına layık olan zikirleri ben yerine getiremedim. Sen bunu benden kabul eyle şeklinde yine boyun kırıklığıyla Allahu Teala'ya aslında bunu ne yapmak? İfade etmeye çalışmak vardır. İşaretun ila enne cenab-ı kutsihi teala a'la ve ecellu, daha yücedir. Neden? Min en yekûne hâzel i'tizaru ve şükru, bu özür ve şükrün, yani subhanallah sanki bir özürdü, elhamdülillah da şükürdü. Bunların olmasından laikan bi hadratihi subhanehu, ya Rabbi senin makamına bunların layık olmasından sen yücesin demektir. Allahu Ekber. Fe inne i'tidârel abdi, çünkü kulun Af dilemesi ve istiğfarahu, yine istiğfar etmesi muhtacun ila i'tizaratin ve istiğfaratin kethiratin, birçok istiğfara ve birçok özüre tekrardan muhtaçtır. Yani hani bir söz vardır ya, bizim istiğfarımız da istiğfara muhtaçtır diye. Daha geçenlerde bir hocamız da anlatmıştı. Ee, Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruh'un e, huzurunda böyle bir e, yani yanlış yaptım dedi. Orada da e, biraz sesli estağfurullah çektim. Tabi Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu orada e, beni kırmamak için hemen orada beni uyarmadı. Orada bir şey söylemedi. İşte birkaç gün sonra yanından ayrılırken e, bana buyurdu ki bizim istiğfarlarımız da istiğfara muhtaçtır şeklinde böyle bana söylemişti. Tabi beni kırmamak için ben daha sonradan anladım ki yani onun yanında böyle seslice yaptığım yanlıştan dolayı istiğfar çektim. Aslında orada hata ettim, edepsizlik ettim diye. En son birkaç gün sonra böyle beni güzelce uyarmış oldu. Aslında gerçekten de böyle bizim istiğfarlarımız da istiğfara muhtaç. Bu düşüncede olabilmeyi Mevla Teala cümlemize ikram eylesin. Ve hamdehu, yine Allahu Teala'ya kulun hamd etmesi de raciun ileyhi, Allahu Teala'ya dönücüdür. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ya Rabbi, sen insanların seni vasıfladığı şeylerden münezzehsin. Ve selamun alel murselin. Selam gönderilmiş olan peygamberler üzerine olsun. Velhamdülillahi rabbil alemin. Hamd, bütün hamdler kimedir? Allahu Teala'yadır. El muhasibune, şimdi kendisini hesaba çekenler, yektefevne bil istiğfari ve şükri, İstiğfar ve şükürle yetindiler. Ve bihâzihil kelimatil kutsiyeti, işte bu kutsi kelimelerle, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize öğretmiş olduğu bu zikirlerle yahsulü emrul istiğfari, hem istiğfar işi meydana gelir ve yüedde şükru, hem de şükür eda edilmiş olur ve yeteyesserul ima'u ila naksil istiğfari ve şükri, hem de kendi yapmış olduğumuz istiğfarın şükrün de eksik olduğuna, noksan olduğuna işaret edilmiş olur. Bu da ifade edilmiş olur diyor İmam Rabbani Hazretleri. Estaizu billah. Rabbena, ey Rabbimiz, tekabbel minna, bizden kabul et. İnneke entes semi'ul alim, sen ziyade işitici, ziyade bilensin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi tahirin ve selleme ve bareke aleyhi ve aleyhim ecma'in. Burada İmam Rabbani Hazretleri mektubunu bitirmiş oldu.
Şeriatta ederse istikamet, tarikatta ederse hem ikamet, olursa itikadı ehli sünnet, bulur ihvan kemalatıyla nispet. Sahihiyet ad olur hakka gidelim, cemali va kemale seyredelim. Şeriatta ederse istikamet. O nakıs şeyh şeriatta istikamet ederse, yani farzları, vacipleri, sünnetleri ve mendupları işler, haramlardan, mekruhlardan, şüphelilerden sakınırsa. Tarikatta ederse hem ikamet, tarikatta da kaim olursa, yani tarikatta iyi, güzel çalışırsa, olursa itikadı ehli sünnet, itikadı da ehli sünnet vel cemaate göre olursa, bulur ihvan kemalatıyla nispet. İhvan onun kemalatıyla nispet bulur. Yani o şeyhin olgunlukları ile ihvan Nakşibendi huzurunu bulur. Sahihiyet at olur hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Bu nakıs şeyh sahihiyet sağlam el sayılır. Bir şeyh tarikata çalışırsa onun eli sahihiyet olur. Alaca dana gibi yatmakla, keyif yapmakla, kedi gibi soba arkasında uzanmakla ne mürşit ne mürit olunur. Allah Allah diye diye tarikat yerleşir. Adam olmak da o zikrin bereketiyle yerleşir. Erken yatmalı, erken kalkmalı. Geç yattın mı mürit olamazsın. Eğer uykunuz gelmeyip uyuyamazsanız tesbih çekin, Kur'an okuyun veya namaz kılın. Bugün açmış olduğumuz beytte elhamdülillah buna da e, muvafık olmuş oldu. Allah-u Teala Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruh'un, şimdi de Hasan Efendi Hazretlerimizin sözünü dinlemeye cümlemize ikram eylesin. Bu tembihleri tutup onlara uyarsak inşallah yarın e, kabirde de ahirette de onlarla beraber oluruz. Çünkü e, kişi sevdiğiyle beraberdir. Mevla Teala cümlemize ihsan eylesin. Büyüklerden dünyada da ahirette de bizleri ayırmasın. Velhamdülillahi Rabbil alemin. İlâ şerefin nebiyyi ve âlihi ve ashabihi ve meşâihina kâfe ve ilâ ruhi efendim ve khâssa ve ilâ ruhi şeyhina ve kıbleti kulûbina ve muallimina mâ lem na'lem. El-Hâc Mahmudul Lütfi Kudsesru velhamdülillahi Rabbil alemin. El-Fatiha.